Anne demiş.
Oh.
Ay a a a a. Ay
Mis mis.
Pişti. Mis. Ya.
<laughs> Güzel mi?
Yedi. Mis.
<laughs> Güzel mi?
Hediye.
Mis mis.
Anne ya. Başım.
<laughs>
Baba.
Ne yapacağız bugün?
Ambo.
Hamur. Tatlı mıydı?
Evet, tatlı.
Tatlı. Hadi bir söyle de ki tatlı yapacağız.
Tatlı yapacağız.
Aferin sana. Şimdi al bunu, bekle. Şimdi bunu beraber keseceğiz, tamam mı? Hadi tut.
Bu.
Hop. Şimdi bir tane de burada. Hop.
<laughs>
<laughs> Hop.
Anne uyaş.
Oyuncak mı?
Evet, uyaş değil. Uyaş.
Ne?
Uyaş.
Uraz mı?
Evet.
Uraz yok. Uraz ne yapıyor?
Uyaş. Bak uyaş.
Yok bunda.
Evet,
Hadi bunu katlayalım mı?
bu.
Olur. Nasıl katlanacağını biliyor musun?
Burada.
<laughs> Oradan değil, bu taraftan katlamamız lazım.
Evet, bu.
Hadi yarış yapıyoruz.
Bu. Bu. Aba, dada.
Oo, hokus pokus mu yaptın?
Evet.
Hepsini hokus pokusla mı yaptın sen bunları?
Hı hı.
Allah Allah.
Ne baktım?
Aferin sana. Hadi bakalım. Bakalım. Sen de yaptığını göster. Kaldır bakayım. Aferin sana. Çok güzel yapmışsın.
Evet. Ne baş oldum.
Evet. Sen aşçı oldun. Değil mi?
Ne oldum.
Hadi de ki aşçı oldum.
Aşağı oldum.
Aşçı oldun. O zaman çak.
Aşağı.
<laughs> Koydun mu?
Aşağı.
Az mı kaldı?
Evet.
Ben de mi yapayım? Tamam, senin yaptığını bir göreyim. Çok güzel yapıyorsun. Sardıktan sonra göster, tamam mı bana? İyi.
Duracağız.
Evet, suya batır. Her yerine getir. Yapalım beraber. Hop. Hop. Tamam, çok oldu. Hadi ama <laughs> çok da batırmayalım, tamam mı? Hamur olur sonra. Bak şu kadar. Hop. Hop.
Hop. Hop.
Tamam. Koy şimdi. Hadi. Bir tane daha yapalım, yeter.
Hadi de.
Hadi bakalım. Hadi götürelim fırına.
Anneme.
Sen mi götüreceksin? Tut. Hadi koyalım içine.
Hadi de.
Yeter mi? Hadi.
Ben yiyeceğim.
Yiyecek misin? <laughs> Hem yiyip hem koyuyorsun herhalde sen.
Ben yiyeceğim.
Tamam. Yeter mi?
Gidelim.
Yeter sanki, değil mi? Ama.